Herkese selam. Wild Rift'in yeni şampiyonlarını sen ne zaman oynayacaksın? Ne zaman onlara skill basacaksın? Ne zaman onlarla fitleyeceksin? Şimdi sana çıkış tarihlerini söyleyeceğim. Sen de bana like atacaksın. Abone olmadıysan abone olacaksın. İlk Swain gelecek. Ben on beş Mayıs günü test sürümünde deneyip sana göstereceğim. Sen yirmi altı Mayıs günü Swain'i test edecek, midde oynayacak, midde kan gölüne çevireceksin vadiyi. Hayırlı olsun. İlk şampiyonumuz Swain. Gelir gelmez ben bunu mainleyeceğim. Bir mid bebesi olarak sizin içinizden geçeceğim. Tabii ki de sen Ornn'ü ve Volibear'ı denemek istiyorsun. Maalesef size kötü bir haberim var. İkisi bir etkinlikle, tarihini söyleyeceğim. Haziran'ın net bir tarihi olmasa dahi sonunda geliyor. Hani yirmi Haziran, yirmi beş Haziran o tarihlerde bir etkinlikle Ornn'ü ve Volibear'ı deneyeceksin. Evet, biraz uzun, farkındayım ama maalesef Riot'un işi bu. Ben karışamıyorum. Ama bir avantajı var ki ikisi aynı anda gelecek, tek tek gelmeyecek. Birini bir ay, diğerini öbür ay beklemeyeceğiz. Aynı anda ikisini oynayacaksın. Ha, bu da bir avantaj hadi. Bunu öyle değerlendiriyorum. Bu arada büyük bir tepki geldi. Resmi bir açıklama yapıldı. Smite kalkmıştı ya, otomatik hale gelmişti. Dikkat oyuncular, bu öğleden sonra kanallarımızdan birinde, yani Brezilya'nın var resmi sayfasında, YouTube sayfasında Smite'ın kaldırılacağına dair yanlışlıkla bir video yayınlandı. Yanlışlıkla işte. Bu özellikle şimdilik laboratuvara geri götürülüyor ve bir sonraki yamada yayınlanmayacak. Yani yetenekli oyuncu her zaman farkını ortaya koyacak. Eğer biz toplanıp büyük bir isyan bayrağı çekersek Riot'un geri adım atmayacağı hiçbir konu yok. Böyle devam edelim Wild Rift topluluğu olarak. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Wild Rift'le kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.